Herkese merhaba. Bugün kahvaltılık bir tarif hazırlıyorum. üç yemek kaşığı sıvı yağını aldım tavamın içerisine. Şöyle bir tane kuru soğan doğradım. Küçük bir tane de kapya biber. Eğer büyükse yarım da kullanabilirsiniz biberinizi. Tavamın içerisine ekliyorum. Hem pratik hem çok lezzetli bir tarif oluyor. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve güzelce kavuruyorum. Soğan ve biberin pişene kadar kavurmaya devam edeceğim. Soğanlarım kavrulurken o esnada ben yumurtamı hazırlıyorum. Burada iki tane yumurta var. İçerisine biraz tuz ekliyorum. Eğer seviyorsanız karabiber de ekleyebilirsiniz. Öyle de çok lezzetli olacaktır. Güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir hale getiriyorum yumurtamı. Soğan ve biberim güzelce pişti. Şimdi üzerine çırpmış olduğum yumurtamı ekliyorum. Böyle üzerine güzelce gezdiriyorum. Yumurtamı böyle üzerine gezdirdikten sonra yavaş yavaş böyle hafif tavanızı çevirerek yumurtanızı pişirebilirsiniz. Yumurtanın pişme derecesini nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Bir kaşıktan yardım alıyorum. Bu şekilde yaptığınızda çok güzel rahatlıkla tamamı pişecektir. Ee, İsterseniz bunu üzerine tabak kapatıp ters çevirerek de her iki yönünü tamamen katı şekilde pişirebilirsiniz. Kahvaltılığım hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.